Kadınların çokça sorduğu şeylerden bir tanesi de benim FSH hormonum yükseldi, ben menopoza mı giriyorum? FSH hormonun açılımı folikül stimülan hormon. Yani sizin yumurtalıklarınızda yumurtaları saklayan kapları uyaran hormonun ismi folikül stimülan hormon FSH. FSH'ın yükselmesi ne demek? Sizin yumurtalığınızdan bir tane yumurta ürettirebilmek için, yani bir tane folikülü büyütebilmek için artık birim miktarda ihtiyaç duyduğunuz FSH'ın artmış olması. Bu neye bağlı olur? Sizin yumurta sayınızın azalmış olduğunu gösteren bir bulgudur. Aslında FSH sizin direkt menopoza giriyor olduğunuzu göstermez ya da bunu belirlemez ama habercisidir. Ama ne kadar süre içinde derseniz, hangi FSH yüksekliğinde derseniz işte bununla ilgili doğru düzgün bir veri yok. O yüzden FSH'ınız yükseldi diye hemen menopoza gireceğim diye korkmayın. Yumurtanızın hemen bitecek olduğunu da düşünmeyin. Sadece bir yumurta büyütmek için ihtiyaç duyduğunuz FSH miktarı artmış demek oluyor. Peki ne oluyor FSH yüksekliklerinde? Diyelim ki siz yumurta büyüttünüz. Hani hep adetin ikinci, üçüncü, dördüncü günü FSH ölçülüyor ya. Siklusunuzun ortasına doğru FSH ölçtürürseniz yumurtanız büyümüşken FSH'ınızın da düşmüş olduğunu göreceksiniz. Bu bir tahterevalli. Sizin FSH'ınız yükselecek. Yumurtalığınız size bir cevap verecek. Yumurtalığınızın cevabında folikül büyüyecek. Folikülün büyüttüğü granüloza hücreleri ve yumurtayla beraber östrojeniniz yükselecek. Tahterevalli dengelenmeye başlayacak. FSH'ınız düşecek. Bu östrojen en yüksek yere geldiğinde FSH'ınız da daha aşağı inecek. Anlatabiliyor muyum? Yani bir kez FSH'ınız 19 ölçüldü diye hep 19 ya da 20 kalıyor olduğunu düşünmek büyük bir hata. FSH düz duran ya da bir çizgide giden bir hormon değil. Aylık döngü içinde eğer adet görüyorsanız artıp azalacak olan ve bunun geri cevabını, geri beslemesini östrojenin yani yumurtaların yaptığı bir hormon. Umarım gönlünüze göre olur. Eğer ki FSH yüksekliği yaşıyor iseniz mutlaka bu işin uzmanına ve çocuk istiyorsanız başvurmalısınız. Sizinle ilgili gerekli araştırmalar yapılıp varsa ihtiyacınız gerekli tedavilerin düzenlenmesi gerekir. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.